Saat altı buçuk gibi. Altı kırk sözümüzü tuttuk ve kalktık. Ya diyor ki hadi hızlı diyor. Kalk diyor, kendi kalkmıyor şekerler. Parlaklığı görüyor musunuz? Bugün Blanca Beach diye bir yere gideceğiz. Bugün burada bir güneşlenmeyeceğiz. Orası çok güzelmiş. Orası e, Hidayet Koyu diye geçiyormuş. Öyle bakalım nasıl. Herkes çok gidin gidin dedi. Bir de orası kıyı, yani e, bu beachlerde girdiğimizde denizin kıyısı yok, yani kum falan yok. O yüzden e, böyle bir kum görelim. Kıyıdan girelim denize istedik. Bakalım, umarım güzeldir. Saat şu an yedi kırk altı ve herhalde aşağı inen ilk biziz. Dün biraz hırslandık o yüzden.
Günaydın şekerler.
Aslında hırslanmaktan değil de şekerler şey yapacağız biz. Yani diğer beach'e gideceğiz ya, o yüzden anlattım. Ay şekerler, bugün mükemmel bir kahvaltı. Ne? Ya şunun hangisini alacağımı karar veremedim hepsinden.
Daha ekmek üstüne falan da geldi.
Evet, daha ekmek simit de geldi. Manzaraya karşı sizinle konuşmak isterdim ama sizin manzaranız biziz. Bizim manzaramız da deniz. Evet. Abi sinek yok yani. Takıntı haline getirdi şu arı bizi sokacak. Git ya.
Birden bir şuraya geçelim. Bu buradan gitmez. Bence çok lezzetli yani buranın yemekleri. Aslında çok beğenmemiştik kahvaltıyı ama demek ki geç indiğimiz içinmiş o. Değil mi?
Aynen. Evet, bence de. Ama bugün de çok erken indik. Yani dokuzda inmemiz lazım.
Evet. Bu da meyvemiz şekerler. Şekerler Kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrar otele girip üstümüzü değiştirip plaja gideceğiz. Bu sefer Blanca Beach'e gideceğiz şekerler. Yani Didem çok istiyor oraya gitmek. Bakalım. Umarım güzeldir yani. Şekerler, bugün böyle oldu. Beach'e gidiyoruz. Blanca Beach.
Fazla bir şekilde Instagram'a falan video çektik. O yüzden geç kaldık biraz.
Evet, çok fazla video, fotoğraf çektik. Daha şimdi çektik. Bir de beach'te çekeceğiz. Wow. You are so sexy.
안녕하세요.
Victoria's Secret.
Kimsiniz?
안녕하세요. 저는 이름이요. 반갑습니다.
Koreli idol.
Jimin.
<clears throat> Ay sesi niye böyle oldu?
Come on.
Jungkook. Come on. Jungkook is mine.
Jimin is mine. Yine bir asansör.
Oh. Kendall Jenner bikinisi aldım şekerler.
Şu an taksi bekliyoruz şekerler. Çok sıcak ama. Aşırı sıcak ya. Saat yedide altı buçukta kalkacak. dokuzda orada oluruz diye on buçuk on birde orada oluruz. Şekerler geldik şimdi. Yürüyeceğiz herhalde bayağı bir. Şu an gidiyoruz.
Şekerler geldik, burada böyle oturuyoruz. Ama yani aşırı derecede çocuk var ve aşırı derecede ses var. Yani ben, biz hiç sevmeyiz ki ses. Biraz sinirlendim, o yüzden konuşamıyorum şekerler. Neyse böyle işte yani. Bence öbür beach daha güzeldi. <laughs> Buranın da denizi güzel şekerler. Yüzebiliyorsunuz yani. Ama çok ses var. Duyuyorsunuz sesleri. Hep çoluk çocuk yani. Bu arada biraz yüzdük. Yani çok terlemiştik, fotoğraf çekeceğiz diye şekerler.
Ama şu anda gözüm bir yoruldu yani.
Ay benim de öyle. Benim de öyle. Limonata söyledik şekerler. Limonata içiyoruz. Şekerler, ben burada mutlu değilim. Oksijensiz kaldım. Kalabalık. Biraz gerildim burada. Telefonumu düşürsem oksijen alabilir misin? Şu an buraya geldik şekerler. Aynı beach'teyiz ama ne yesek ya da ne içsek acaba? Bugün pek bir şey çekemiyoruz şekerler. Çünkü benim telefonum dondu. Ay, yani hafıza yeterli değil. İrem'den de çok kısıtlı çekiyoruz. Bir de o tarafta çekilmiyor çünkü çok güneş geliyor. Pizza söyledik şekerler. Ay şu an çok güzel çıkıyor ya. Ama çok kalabalıklaştı. Şekerler görüyor musunuz kalabalıklığı? Yani neyse şimdi daha az diyebilirim yani.
Bunun daha fazlasını düşünün. Ama biz yerimizi bulduk şekerler. Şuraya gidip geliyoruz. Şuraya. Herkesten uzak. Evet şekerler. Şimdi çıktık. Biz kendi otelimize geçiyoruz. Nasıldı Didem? Blanca Blanca diye tutturdun.
De.
Nasıldı? Güzel miydi?
Denizi çok güzeldi. Yani gittik gördük, iyi oldu.
On üzerinden kaç?
Yedi.
Benim için de beş. Diyoruz şekerler.
Çok bir şey çekemedik ki orada. Çok kalabalıktı. Bir de aşırı sıcaktı.
Bence çekilecek yer değildi. Güzel bir şey yok çünkü.
Yani bir de enerjimi yedi orası.
Hello şekerler. Şimdi otele geldik. Ay ıslanmış.
Hello.
Şuna bakın.
Ay saçma bak.
Yani deniz. Güzel duruyor aslında sanki. Doors open. Şekerler, şimdi otelin e, denizine gideceğiz. Don't. <laughs>
Nasıl? Şekerler. Ay buraya gelince enerjimiz de yükseldi. Yani biraz önceki hiç bize göre değildi ya.
Evet ya. Buranın sahibi bile diyor ki orası size göre değil.
Gerçekten. Aynen. Orası size göre değil diyor yani. Öyleydi de. Şu an e, denize girdik. Aa bak biz de bundan yapmak istiyoruz.
Evet. Ama o ayak oturarak yapıyoruz.
Ya. Evet. Ayakta yapacağız.
Ayakta yapacağız. Hello şekerler. Biz şimdi hemen çıkıyoruz. Ay kombinimiz çok iyi değil mi ya?
Şey, e, sihirli lambadaki Jasmine var ya.
Ah, evet.
Ona benzememiş mi? <laughs> Yeah. Gidiyoruz. Go, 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 go. Yeah, şekerler buraya giriyoruz. Hmm. Şekerler salatamız geldi. Balığımız gelecek şimdi. Şöyle bir şey var.
Ekmek çok güzel ama.
Yeah, şekerler. Ay hepsini bitirdik. Bu çok güzeldi. Bayıldık şekerler. İrem beğendin mi sence? Müthiş ve çok beğendim. Şimdi Türk kahvesi içiyoruz. Ay Didem'le bir gülme krizi geldi.
Evet.
Kendimizi durduramadık şekerler. Yani anlamadım yani.
Aklıma, aklıma bir şey geldi. Ee, şimdi sürekli dedi ya kahveci kahveci. Dedik ya. Sonra dedik ya şey acaba eksik diye. <laughs> Adam dedi ikram sattı. Şekerler şimdi bize tatlı ikram ettiler. Bakalım nasıl? Ya bakalım İremciğim.
Ee,
Nasıl? on üzerinden kaç?
on. Didem bugün iyi değil. Ya bakalım. <laughs> Hadi bakalım. On üzerinden kaç? Neye güldüğünü bilmiyorum.
Şaka şaka.
İşime mi güldün? Ha tamam. On üzerinden kaç?
Bir. <laughs> Şaka yaptım. On on.
Şekerler, bayağı bir fotoğraf çektik. Bir de bizi çekecek birilerini bulduk sonunda yani.
Evet.
Çok güzel fotoğraflar çektik.
Bu arada saçlarımız kıvırcık nasıl?
Kendi saçlarımız şekerler.
Ay biraz önce çok
Gülme krizine girmedik mi?
<laughs> Evet.
Bak bu ışık bile yetersiz.
Aslında adamlar çok güzel. Biliyor musun?
Evet. Didem beni kaybetti. Şekerler beni arıyor. Didem beni arıyor. Hello şekerler. Şimdi otele geldik. Yani aslında otelin terası falan sorduk var mı diye. Ay ne yokmuş. Baksana yüzüme burada kir varmış.
Aa.
Ne oluyor? Korktum bir an.
Ha şuraya diyor.
Ay çok karanlık. Ya sadece o çimenli bölge varmış şekerler. Teras falan yok. Yani otelin otur böyle oturacağımız, hava alacağımız. Gerçi dışarıda da hava alınacak bir hava yok.
Aynen.
En iyisi o da galiba. En iyisi.
İyi geceler tatlışlar. Bugün böyle kapatıyoruz. Yarın son günümüz. See you. İyi geceler.